Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle çekiliş videosundayız. Çekiliş yapıyoruz. Çekilişimizde bir Zula hesabı vereceğimi söylemiştim. Zula hesabımızda 15 levelim. 15 levele geldim. Birkaç silah aldım. Silahımız var birkaç. Şimdi çekiliş zamanı. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar şimdiden söyleyeyim. Kesinlikle hile gibi bir şey yapmayacağım. Şöyle karıştırıyorum. Ben bakmıyorum, gözükmüyor. Daha dur öyle değil. Şöyle elimi avucuma alayım. Attım. Bir tanesini aldım. Bu kazanan kişi. İlk ismimizi açıyorum. İlk ismimiz Hakç TG. İkinci ismimiz Mehmet Anıl Küçük Kavun. İkinci ismimiz. Şöyle ikinci ismimiz yapayım da arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten. Üçüncü ismimizi açıyorum. Evet. Şemsettin Saban. Kaybettim. Kusura bakma. Dördüncü ismimizi açıyorum. Tamer Mert Kölemen. Siz kaybettiniz. Kazanan ismi açıklamadan önce bir duyurum olacak. Arkadaşlar bu aralar videolarımıza like'larımız gerçekten düştü. Kanalı kapatmayı düşünüyorum. Kanalı kapatayım mı kapatmayayım mı yorumlara yazın. Kanalı kapatmayı düşünüyorum. Like'larımız çok düştü bu aralar. Videolara ilgi çok düştü. Şimdi kazanan ismi açıklıyorum. Kazanan isim Mert Oyunda Durmaz.
Evet, şöyle de göstereyim. Arkadaşlar dediğim gibi hiç kimseye bir ayrım yapmadım. Sınıf arkadaşım, kuzenim, hiç kimseye ayrımcılık yapmadım. Şuraya koydum. Çıkanı çek. Evet, şimdi işin ciddiyetine gelelim arkadaşlar. Dediğim gibi bu aralar like'larımız bayağı bir düşüyor. Düştü yani. Arkadaşlar kanalı kapatmayı düşünüyorum. Yorumlara yazın. Kanalı kapat veya kapatma diye. Bilmiyorum ya. Görüntülemeler, like'lar, videoların yorumları çok düştü arkadaşlar. Kanalı kapatayım mı kapatmayayım mı? Eğer kapatma diyorsanız da yorumlara hangi oyun videosunu ne yapmamı istiyorsanız yazın yani. Ben yapmaya çalışırım elimden geldiği kadarıyla. Neyse diyeceğim bu kadar yani. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.